Merhaba sevgili dostlar. Birkaç zamandır yabaniler bak şu ağaçta bir meyveler oluşuyor. Onları yiyor. Bunları da kayda geçireyim dedim ya. Şuraya geliyorlar bak şuraya. Şu, şuralara konuyorlar. Hep Allah Allah diyorum neden? Baktım orada hakikaten bir meyve yiyorlar. Ağaca üşüştüler baksana. Açlıktan herhalde. Yapacak bir şey yok. Kahveci amca yem vermiyor mu artık? Ne yapıyor? Görmüyorum hakikaten verdiğini ha. Ne yapsın hayvanlar orada ne buldular? Kuşburnu mudur nedir? Gidip bakmak lazım. Bizim uzay üssü de burada. Ya kitap gibi çıkartmışım görüyorsun değil mi? Bahçemiz. Durum şekil bu. Hadi hoşça kalın. Merhaba merhaba. Silahsız Hava Kuvvetleri bak çatır çutur. Hava da güzel bugün, yazdan kalma bir gün. Yani <coughs> bahçemiz bu şekilde. Naneler falanlar. Nane şuralar açıldı bak, şuralar keçelleşti yani. Olmaz. Bu sene çok kötü geçti ya. İklim krizi hesabı. Gargayla mavi uçuyor. Vallahi işte abi. Bahçemiz bu durumda. Bahçeyi görmek istiyor hayranlarımız. Milyonlar bana mesajlar atıyor, mailler atıyor. <laughs> Dut ağacımız, ıhlamur ağacımız. Baksana. Seneye ıhlamur var. Dut da yani yeniledi kendini. Bayağı bir. Bu da yeniledi. Kiraz da yeniliyor, gaza bastı. İşte her şeyi ıslah ettik. Ayvamız var. Bayağı bir ayva var. Ayva da yenilendi. İşte bu elmayı buradan budadık biliyorsunuz. Kuşlar nerede lan? Ha, bulutları dövüyorlar ya. İyice bir yorulsunlar abi, tamam mı? Bak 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 bak, dönüş hareketleri, dalış hareketleri yapıyorlar. Şimdi insinler, yavruları kaçırmasın diye, anladın? Dama indir kaldır yapacağım bunları. İyice bir yorulsunlar. İyice bir şey yapacağız, toparlayacağız. Durum bu. Hadi hoşça kal. Devam ederiz. Oturağı da yaptık. Oturak böyle oldu. Bok götürdü. Oturamadık doğru düzgün. Şuraya oturuyorum işte. Bu da gübre kovamız. Hayata döndürdük işte. Biriktiriyorum seneye. Hadi hoşça kalın.
Bunlara da böyle antrenmanlara devam ediyorum. Allah Allah. Velet amin amin yani. Videoyla başladı ezan. Evet, bunları işte yukarı şey kümes damına kaldır indir yaptım. Böyle bir on beş yirmi dakika kümes damında beklettim bu üçlüyü. Bu kılavuz kuşlarla. Şu mavi yavruyu da buraya terfi ettirdim ama bak daha yemliğe utanıyor. Öyle yere yem attım. Oradan yiyor. Aç zaten. Ha, bugün biraz aç kalacak. Yapacak bir şey yok. Yarın öğrenir sistemi yani. Köpek gibi ya. Ne biçim güçlü kanatları falan. Nasıl kaçıyor? Yani durum şekil böyle. Fi de verdim. Bayağı bir yoğunlukta. Şöyle bak. Fi ile karışık. Arpa alacağım, arpa. Yarın arpa alacağım. Yani böyle olmaz. Durum şekil bu. Tüy zamanıydı. Arpaya biraz geç kaldık. Arpa alacağım yarın. İyi gelir bak bak. Onu fark etti. Lan rahat bırakın. Durum şekil bu. Cengaverleri açtık bakalım. Bugün biraz geç açtım ya. beş. beşi geçti. beşi on falan geçiyor. Bak. Ağzına bir şey taktı. Bunlar da taşa hasret kalıyor. Böyle açmıyoruz ya fazla. Havada bak rüzgarlı bir ufak. Şöyle anlarsınız belki. Uçurdum onları. Orada da yavruyu da oraya aldık. Mavi yavruyu. İşte böyle durumlar ya. Bugün de yazdan kalma bir gün. Bak nasıl taşlanıyorlar. Çıkar çıkmaz. Hop patır kütür. Yani girip şunların yavrularına bakayım. İki tane yavru var. Bakalım ne olacak. Durum şekil bu. Hava esintili biraz taşlansınlar. Yemle kandırıp içeri alırım. Şunun üstüne de bir şey takılmış ya. Bak. Ne oluyor lan? Uçmak için bahane arıyorlar ya. Durum şekil bu. Hadi Allah'a emanet. Evet merhaba, beklenen oldu. Şeyleri attım. Lan böyle bir tur attı indiler. Bir ibnelik var diyorum yani. Ne diyorum bu acaba? Meğer şurada böyle atmaca uçuyormuş. Geldi kargayı, beklenen oldu. Kargayı aldı yani. Karga şurada duruyor. Böyle bir dalışa geçti şuradan. Kargayla şuraya gittiler. Karga kayıp. Aldı mı almadı mı onu da göremedim. Şimdi baktım yine uçuyor buralarda. Baskı erkeği de korkuttu. Herhalde baskı erkek kondu bir yere.
Sıktı yani benim dama doğru. Bilmiyorum, bakalım, dur bakalım. Hani karga da yoktu elinde, gördüm, boş gördüm. Hemen yiyip atmış olamaz havada ya, zannetmiyorum. Götürürdü yani yavrusuna falan, değil mi? Demek kapamadı, vurdu. Dur bakalım, karga da çıkabilir bir yerden. Baskı erkek kayıp. Gel gel gel. Ya uçuyor buralarda, uçuyordu. Sıktı benim dama doğru, belki arkasına kondu. Korkuttu ya kuşları. İyi ki yavruları kaldırmadım ya. Bir, bir bu eksikti amına koyayım, bir bu eksikti yani. Dolapçılar bak ne gudubet kuşlarmış lan. Şahin bile gelmedi ya bunlara. <laughs> Şahin bile diyordu yani, diyormuş, biliyormuş işi amına koyayım. Bunların eti de yenmez. Tüyü de para etmez, eti de para etmez. Yani dur bakalım baskı erkek gelecek mi, devam ederim. Baskı erkek geldi gördüğünüz gibi. Baksana, kargadan eser yok ama. Ya şöyle şu, böyle geldi bak, şuradan geldi kargayla böyle şuraya kıvrıldılar şu tarafa. Ama ses seda yok kargadan. Olsun ya, kurtuldum, çok yemiyordu puştu. Belki de vurdu düşürdü şuraya bir yere, bilmiyorum ki. Karga yok yani. Etrafta da yok. Kayıp. Ben aldı diyeceğim, almamış. Boştu, eli boş turluyordu şu taraflarda. Lan bu kuzgunlar nerede ya? Değil mi? Allah Allah. Tam da böyle yazdan kalma günlerdeyiz. Dur bakalım. Hadi Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Karga da gelirse söyleriz. Vallahi işe bak ya. Karga marga yok abi. Karga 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 gak dedi. Yani <laughs> zaten avuk çekiyordu. Birini kandırmaya çalışıyordu genç kuşlardan. İyi oldu. Ne yapacağım bunu diye düşünüyordum. Anasını satayım. Bir yerden atarım falan diyordum. Öyle yok oldu gitti, iyi. Dur bakalım. Hadi devam ederiz. Ulan eve çıktım, yakalanmamış ya. Namussuza bak. Lan kuşları yemledik. Nasıl sokacağız bunu şimdi? Hah burada. Hay Allah ya. Kurtulduk dedik, kurtulamamışız ya. Yarına kadar bekleyecek abi. Ya inemem şimdi, özür dilerim ama yakalanmamış. Namussuza bak. Güzel bir kuşun olsa yakalanır. Ah. Köpek gibi de aç. Ya bırak. Yarın gelir. Hadi hoşça kal.
Yani kıyamadım. Kıyamadım vallahi. Geldim. Hadi alayım. Yazıktır, günahtır dedik. Hadi gel, gel. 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 Gel, gel, gel. O da can sonuçta, dışarıda kalmasın. Altına kaçırdı zaten. Gel, gel, gel. Ama hala kendini yedirtmek <laughs> için uğraşıyor yani. Geziyor zaten atmacada. Bak bakıyor. Gel. Dur bakayım indireyim de. Durum böyle sevgili dostlar. Görüşürüz. Vallahi balkona çıktıydım. Tam keyif yapacaktım. Baktım gelmiş işte. Kıyamadım, gittim. Aldım içeri. Yani karga da olsa o da bir can. Arkadaşlar öyle düşünmeyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bugün de böyle maceralı oldu. Lan ben dedim yakaladı herhalde. Bir tane tüy geldi böyle uçarak. Herhalde ona daldı. Öyle yabaniler de kalktı arkasından belki. Alamamış ama tek başına gördüm yani. Dönüyordu yine havada. Döne döne gitti arka tarafa doğru. Yapacak bir şey yok. Durum şekil bu. Hadi Allah'a emanet. Bu son durumda böyle.